Yakın tarihte alenen bir çocuk yaştaki çocuk tarafından çocuğun öldürülmesi olayı toplumda oldukça infial olmuştu. Çocuk suçlulara yönelik bir düzenleme mevcut mu bu konuda?
Evet, mevcut kanunda tehdit dışında biliyorsunuz ki meslek edinmek için açılmış çocuk eğitim evleri var.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk eğitim evlerinde şu şekilde yapılıyor. Diyor ki çocuk yaştaki birisi suç işlediği zaman bu evlerde çocuğun ıslah edilmesi hedefleniyor. Fakat görüyoruz ki çocukların aslında belli bir kısmı buralarda ıslah edilebiliyor.
Hı hı.
Çünkü buralar tıpkı huzurevi gibi düşünün. Hani denetimsiz, sadece hani güvenlik alanı olarak oluşturulmuş. Çocuklar buralarda meslek edindirmek suretiyle ceza işlemiş, suç işlemiş, ceza almış çocuklar buralarda ıslah ediliyordu. Fakat şimdi o son dönemde yaşadığımız Ahmet'in hunharca katledildiği olayda biz şunu gördük toplum olarak.
Hı hı.
Bakan da bunu çok defa dile getirdi.
Evet.
Ve dedik ki aslında çocuk suçlu değil bu. Yani bu adeta bir yetişkinin işleyebileceği bir suç aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni düzenlemede denildi ki hayır, bu şekilde ıslah edilemeyecek olan çocuklar ve bunlar da yine o çocuk gözlem evlerinde gözlemlenecek, analizi yapılacak, çok ciddi denetimleri yapılacak ve gerekiyorsa kapalı infaz ceza kurumlarında bunlar cezalarını çekecekler.
Hı hı.
Yani çocuk da olsa cezasını çekmesi gerektiği hususunda rapor düzenlenecek ve bunlar cezaevlerine gönderilecek.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çocuk da olsa bu şekilde. Çünkü Ahmet'in biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bu şekilde hunharca katledilmiş olması toplumun adalete olan güvenini de çok ciddi sarsmıştı aslında.
Sarstı. Hı hı.
Buna ilişkin güzel bir düzenleme oldu bu da.
Hı hı. Aslında o zaman şöyle diyebilir miyiz bu madde için? Yapılan suç dosyasındaki senaryoya göre bunun gerçekten bir çocuk olarak mı yoksa bir yetişkinin yapabileceği senaryoya uygun çerçevede yapıldığına dair gerekli mercideki insanların karar vermesinden kaynaklı mı olacak?
Evet. Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Aslında burada dediğim gibi tam olarak da bu çocuk olarak değerlendirilmeyecek bir kere.
Hı hı. Evet.
Yani en azından şu an gördüğümüz kapsam bu. Biz şu anda çerçevesini görüyoruz.
Hı hı.
Bu çerçevenin içerisi doldurulacak. Şu an meclisten geçti komisyonda, komisyondan sonra inşallah yasalaşınca hani ümit ediyoruz ki hani bayramdan önce bekleniyor ama tabii sonrasına da kalabilir.
Evet.
Böyle de bir ihtimal var.
Hı hı.
Bu aşamada kesinlikle hunharca suç işleme potansiyeli olan 18 yaş altındaki çocuk olarak tabir ettiğimiz kişilerin aslında cezalandırılmalarına yönelik bir takım uygulamalar gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok güzel oldu bu anlamda.
Hı. Peki.